Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size en çok sorduğunuz Örgü Mix Afro'nun nasıl yıkandığını göstereceğim. Birazdan saçlarımı yaptırmaya geçeceğim. Yaptırdıktan sonra size bayağı detaylı bir şekilde anlatacağım. Ki zaten YouTube'da ve TikTok'ta, Instagram'da her yerde normal Afrika örgüsü nasıl yıkıyorsanız onunla ilgili bilgilerim var. Zaten bu da normal Afrika örgüsü gibi yıkanıyor. Sadece afro ile karıştığını düşünün ama kıvırcık yerlerine krem sürüyorsunuz. Tek farkı bu. Ama ben yine de anlatacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saçlarım bitti. Şöyle göstereyim. Öncesinde mutlaka yaptırdığınızda eve gidince yıkayın arkadaşlar. Çok önemli bir şey bu yıkamanız. Çünkü yıkarsanız şu kıvırcıkların tiftikleri, ondan sonra saçınızın o sertliği ve hani biraz daha böyle havaya kalkık duruşluğu falan hepsi inecek. Yıkamak için de bütün modellerimizde olduğu gibi, bunu belki kaçıncı anlatışım <laughs> bilmiyorum ama Afrika örgüsünde de olduğu gibi kremsiz, serumsuz, dalin asla olmaz arkadaşlar. Bir şampuanı bir şişenin içerisine ya da bir kovanın içerisine, hatta bitmiş bir şampuan şişesinin içerisine bile çok azıcık bu kadar koyup bolca suyla çalkalayıp şampuanı döküyorsunuz. Hemen kendime bakın. Döküyorsunuz köpürterek şu şekilde yıkıyorsunuz. Her yerini yıkıyorsunuz. En önemlisi ikiye ayırın saçlarınızı yıkarken şampuanı bu şekilde. Aşağı doğru parmaklarınızı ayıracaksınız şampuanlarken. Ayırdınız. Şampuanı güzelce duruladınız. Çıkmadan önce, reklam değil arkadaşlar ama reklamdan artık farklı bir boyuta geldi yani bu krem. Bu krem biliyorsunuz. Bu kremi, şunu şu an bunun içinde yok ama böyle bir şişe, sprey şişesinin içerisine şu kadar koyup bolca suyla, ılık suyla yaparsanız daha iyi olur. Çalkalayacaksınız güzelce. Çıkmadan önce banyodan önlere takılanlara ayrı ayrı sıkacaksınız. Bu şekilde kremli olan suyu, bu kremsiz. Böyle önlerinize sıkacaksınız. Örgülerinizin diplerine özellikle asla gelmesin. Hep kıvırcık yerlere gelmesi için böyle dikkat edeceksiniz. Şu şekilde kremleyin. Şu şekilde kremleyenleri görüyorum ya. Bu şekilde kremlemeniz gerekiyor. Bu şekilde sakın kremlemeyin. Böyle bazı insanlar yanında böyle mi kremleyeceğiz diyor. Asla öyle bir şey yok. Bu saç sentetik. Ve zaten kıvırcık. Bu şekilde yapmanız kıvırcık olmasını sağlamak için. Zaten kıvırcık bir saçı kıvırcıklaştıramazsınız. O yüzden Kremli suyu bu şekilde güzelce banyodan çıkmadan önce sürdünüz. Saçınızı topladınız. Durulamıyorsunuz. Bu durulanan bir krem ama durulamıyorsunuz. Zaten çok az bir sprey şişesinin içerisine koyduğunuz için durulamanıza gerek yok. Her yeri kremlediniz, mutlaka ayırın. Yani kremlerken mutlaka parmaklarınızı ayırın bu şekilde arkadaşlar. Ondan sonra çıktınız, bir havluya sarın. Böyle büyük bir havlu olursa daha iyi olur. Bir havluya sarın, biraz beklesin. Yani biraz dediğim aslında böyle bir yarım saat falan beklesin, daha iyi olur. Ilık fönle uzaktan tutarak kurutabilirsiniz ama yaz ayında gerek yok. Kış ayında ılık fönle kurutabilirsiniz. Kış aylarında havluyla daha çok bekleyin ki iyice nemini alsın, daha rahat kurutabilin diye. Kuruttuktan sonra bu saçlar ilk yapıldığı zamanlar, bakıyorum aynadan kendime. İlk yapıldığı zamanlar bayağı ayrık duruyor. Bundan daha ayrık duruyor. Öne takılan bu parçayı görüyorsunuz değil mi? Bu parça. Bir dakika. Öne takılan bu parçayı görüyorsunuz. Bunu bu şekilde kremleyin arkadaşlar. Bu bir bütün. Hatta bazen ikiye ayrılıyor. Onu siz ayarlayabilirsiniz. Bakın ben de ikiye ayrılmış. Böyle bu ayrık birleşik. Bu da böyle birleştireceksiniz. Bunlar yavaş yavaş siz birleştirdikçe oturacak. Böyle duracaklar zaten. Tiftik tiftik durmayacaklar. Sonra yine kremli suyla ya da normal suyla da yapabilirsiniz bu aşamayı. Banyodan çıktıktan sonra, kuruduktan sonra, çünkü ilk zamanları tüleriyor. Tekrar ediyorum. Buralarına böyle dümdüz bir şekilde sürün. Bakın birbirinden ayırmayın. Bu bir bütün ya mesela. Bakın bu bir bütün ya. Bunu birbirinden ayırmayın. Ayırırsanız bozulur. Arada karışır ve bozulur. Bunu böyle dümdüz. Bir süre sonra bu da sentetik olduğu için bu da bir tık sertleşecek ve böyle duracak zaten. Ama o süreye kadar sizin ayarlamanız gerekiyor bunu. Bakın gördünüz mü? Bir buna bakın. Bir şunun tiftikliğine bakın. Daha yeni yapıldığı için. Ama bir süre sonra örgünün uçlarındaki bu saç gibi, gösterebiliyor muyum? Bu saç gibi sert duracak ama yumuşak olacak, merak etmeyin, ama sert duracak. Yani böyle ayrık ayrık durmayacak, tiftik tiftik durmayacak, kafanızın içinde karışmayacak. Ama siz mutlaka haftada en fazla 2 kez yıkayın. Denize, havuza girerseniz sorun değil. Sadece kullanım ömrünü azaltmış olursunuz. Bozulmuyor denizde zaten, merak etmeyin. Haftada 3 kez de mutlaka kremleyin. Bazen baktığınız tiftik tiftik gözüküyor. Suyla da yapabilirsiniz, kremle de yapabilirsiniz. Çok kremlemek de hasar gösteriyor ama suyla şey yaparsanız sorun olmaz. Şimdi bu gördüğünüz yeri Böyle birleştirdim. Ayırmıyorum. Bunu birbirinden ayırarak kremlemeyin. Böyle birleştirdim. Bak. Şurası mesela yine birleşmiş. Ama tiftik tiftik olmuş. Burayı da bak. Görüyor musunuz? Aralarda olan saçlar için de mesela kremlerken aralarında da takılı afrolar var. Saçlarınızı öne aldınız, ikiye ayırdınız. Aralardaki saçları böyle kremli suyla ya da normal suyla, ilk başta normal suyla yapın. Böyle bastırın üstüne normal suyu. Mesela şu gördüğünüz saçla bu gördüğünüz saç farklı yere takılmış. O yüzden bu gördüğünüz saçı böyle burada birleştirin. Böyle elinize bukle yapın. Çok da değil ama sentetik çünkü. Arkalarını falan iyice kontrol edin. Özellikle arkalarında çok fazla karışabilenler oluyor. Bunu yapmıyorsunuz. Biliyorum. Bak şöyle yapmıyorsunuz. Suyu kafanızın arkasına sıkın. Kremlemeyin, tamam. Kafanızın arkasına sıkın. En basit yöntem. Şöyle bir olayı da var. Eğer ki bu takılan kıvırcıkları bozarsanız tekrar taktırabilirsiniz. Takılan afro sayısına göre ücreti değişiyor. Zaten çok bir şey değil, merak etmeyin. Taktırabilirsiniz. Öyle de çok dert etmenize gerek yok. Bunlar takıldığı gibi çıkarılıp tekrar takılabiliyor arkadaşlar. En fazla 2-3 ay kullanmanız gerekiyor bütün modellerimizi. Cornrows'lar hariç, cornrows'ları daha hızlı hatta açmanız gerekiyor bazı modellerde. Ama bu modelleri en fazla 3 ay kullanmanız zorundalık arkadaşlar. Uyurken özellikle şu şekilde topladınız. Toplayın. İlk zamanlar özellikle toplayın. Daha bunlar çünkü tiftikleniyor dediğim gibi. Topladınız. Bir de uçtan şunu böyle toplayınca bir dakika. Bir de ucundan toplayın sadece. Öyle uyuyun. Bakın karışmayacak. Sonra uyandığınızda da güzelce yine suyla düzeltin. Mükemmel kullanacaksınız. Bu kadar. İstediğiniz şekilde toplayabilirsiniz. İstediğiniz modeli yapabilirsiniz. Bu kancalı tokalar var ya, lastikli. Onlarla daha iyi toplarsınız. Denizde, havuzda bozulma göstermiyor. Sadece çıktığınızda, eve gittiğinizde ya da oradayken hemen o tuzlu suyu bir arındırın saçınızdan. İçinde kalmasın. Kuma çok girmeyin. Kafanızın içine kum girmesin. Olabildiğince dikkat edin buna. Havuzda daha rahat kullanırsınız ama boneli bir havuzda bone kullanamıyorsunuz. Asla takılmıyor. Yani takılmıyor bone. Güneşlenirken de dikkat edin olabildiğince. Yani çok da önemli değil güneşlenirken. Zaten ıslak olacak. Islakken güneşlenin saçlarınız. Özellikle buna dikkat edin.
Daha iyi olur. En azından tülermez. Çok basit bir saç modeli arkadaşlar. Yani özellikle şuna çok önem vermenizi istiyorum. Bir şeyi yaptırmadan önce araştırın. Nasıl kullanabilirim, nasıl yıkayabilirim, nasıl çıkarabilirim? Bunların hepsini yaptırmadan önce araştırmanız gerekiyor. Ve benim de en çok da benim bu şekilde videolarım var zaten YouTube'da, dediğim gibi Instagram'da, TikTok'ta. O yüzden buna çok dikkat etmenizi istiyorum. Ve şunu da bilin, ben de kullandığım için kimin nasıl kullandığını anlayabiliyorum. Nerede yapılmış bir hata var onu anlayabiliyorum. Yani bizden kaynaklı olanı da anlayabiliyorum, sizden kaynaklı olanı da. Hoşgörülü yaklaştığınız sürece her şekilde yardımcı oluyoruz zaten. Sizden veya bizden her şekilde yardımcı oluyoruz. Biz buradayız. Dediğim gibi. Zaten öyle bir problem yaşanabilecek bir saç değil. Bir sürü örgü var. Açarken de dediğim gibi afroların hepsini çıkartmanız gerekiyor. Düğüm yerlerinden. Bakın burada düğüm yerleri var. Buradan böyle kesip açabilirsiniz. Dikkat edin saçlarınıza. Hepsini açmanız gerekiyor. Aralarda olan afroların, hatta bazı örgülerin üstünde bile var. Onların hepsini çıkartmanız gerekiyor açmadan önce saçlarınızı. Sonra gösterebiliyor muyum? Bakın. Şurada bir çevirip çevirip buraya bir düğüm atıyorlar. Yapılırken de izleyin zaten. Çevirip çevirip buraya bir düğüm atıyorlar. Buradaki düğümün altından kesin makasla. Ama dikkat edin. Saçınızın bittiği yerden de kesin. Açın. Tarağın arkası olabilir. Ellerinizle açabilirsiniz. Sonra açtıktan sonra iyice taramanız gerekiyor. Büyük bir tarakla iyice taramanız gerekiyor. Ama dipleri eğer ki şampuanı doğru kullanmadıysanız, eğer köpürterek ya da iyi durulamadıysanız diplerde şampuan kalıntıları olabiliyor. Bazen böyle birleşebiliyor. Önce onu bir böyle elinizle taramadan önce böyle bir açın. Güzelce saçlarınızı pens tarağı varsa iyice diplerinden açın. Dikkat edin. Gerçekten doğru açtığınızda açılıyor. Eğer ki açamıyorsanız serumla, böyle saç serumlarıyla böyle bir yumuşatıp hemen tarayıp açabilirsiniz. Ben bazen çok kötü kullandığım zamanlarda şampuan birikmiş oluyordu mesela. Açarken bir bakıyorum çok kötü olmuş, birleşmiş. Hemen serumla böyle yumuşatıyorum elimle. Sonra tarakla böyle pens tarağıyla açıyorum. Sorun kalmıyor. Her şeyi açtınız pens tarağından sonra saçlarınızı açtınız komple. İyice tarayın. İyice tarayın. Arkadaşlar banyoda bile sentetik saç çıkabilir saçınızdan. O dökülen saçların, yani elinize gelen saçların %60'ı 70'i sentetik saç. Ne kadar kullandığınıza da bağlı olarak sizin saçınız da içinde oluyor. Ama unutmayın, günde en aşağı 100 tel saçımız dökülüyor. Ve hepsi içinde kalıyor. Açarken o yüzden bir sürü saç görebilirsiniz. Korkmayın diye söylüyorum. Dökülmüyor. Hatta benim saçlarım kendine getirdi. Saçı sırf bu videoyu çekmek için yaptırdım. Ve çok memnunum. Ama dediğim gibi bir problem olduğunda, herhangi bir şey olduğunda yardımcı olmamızı istiyorsanız zaten arayın, açma konusunda da kullanma konusunda da yardımcı oluyoruz.
Bu şekilde. Neyse, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşçakalın.